Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle anlatıyor. Resulullah aleyhisselama gelen ilk vahiy, uykuda gördüğü apaçık rüyalarla başladı. O ne zaman bir rüya görse, sabah aydınlığı gibi açık ve gerçek olarak ortaya çıkardı. Allah Teala ona yalnızlığı sevdirirdi. Bu sebeple zaman zaman Hira Dağı'na çekilir, ailesine dönmeden birkaç gece orada kalır, azığı bitinceye kadar ibadetle meşgul olurdu. Sonra eşi Hatice radıyallahu anh'ın yanına gelir, yeniden azık alır ve tekrar Hira'ya dönüp ibadetine devam ederdi. İşte böylece bir gün Hira mağarasında iken hak olan Cibril aleyhisselam kendisine geldi ve "Oku" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ifadesiyle anlatır. Ben okumayı bilmem dedim. Beni tutup göğsüne bastı, gücüm tükeninceye kadar sıktı ve bıraktı. Sonra yine "Oku" dedi. Ben tekrar "Ben okumayı bilmem" dedim. Üçüncü kez beni tutup göğsüne bastı, takatim kesilinceye kadar sıktı, sonra bıraktı ve şöyle dedi. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı bir kan pıhtısından yarattı. Oku. Senin Rabbin keremi sonsuz olandır. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam bu ayetleri kabul etti. Kalbi çarparak korku ve heyecan içinde eve döndü. Eşi Hatice radıyallahu anh'ın yanına varıp "Beni örtün, beni örtün" dedi. Bir müddet öylece kaldıktan sonra başından geçenleri Hatice radıyallahu anh'a anlattı ve "Kendimden korktum" dedi. Bunun üzerine Hatice radıyallahu anha şöyle cevap verdi. Öyle söyleme. Allah'a yemin ederim ki Allah seni asla mahcup etmez. Çünkü sen akrabana iyilik edersin, güçsüzlerin yükünü taşırsın, fakire verirsin, misafiri ağırlar, hak yolunda karşılaşılan sıkıntılarda insanlara yardım edersin. Sonra Hatice radıyallahu anha, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi alıp amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e götürdü. Varaka, cahiliye döneminde Hristiyanlığı kabul etmiş, İbranice bilen, İncil'den yazılar yazabilen biriydi. Fakat çok yaşlanmış, gözleri görmez olmuştu. Hatice radıyallahu anha Varaka'ya, "Ey amcamoğlu, dinle, kardeşin neler söylüyor" dedi. Varaka, "Ne var kardeşimin oğlu?" diye sordu. Peygamber aleyhisselam da başından geçenleri anlattı. Bunun üzerine Varaka şöyle dedi.
Bu gördüğün Musa aleyhisselama gelen Namusu Ekber, yani vahiy meleği Cibril aleyhisselamdır. Keşke senin davet günlerinde sağ olsam da kavmin seni yurdundan çıkaracağı zaman sana yardım etsem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayretle sordu. Onlar beni çıkaracaklar mı? Varaka, evet. Çünkü senin gibi bir şey getiren hiç kimse yoktur ki düşmanlık görmesin. Senin davet günlerine yetişirsem sana bütün gücümle yardımcı olurum dedi. Kısa bir süre sonra Varaka vefat etti ve o günlerden itibaren vahiy de bir müddet kesildi.